Dükkanda yaşadığım tüm bu olaylar senin yerini benim için dayanılmaz, tahammül edilemez bir yer yapmıştı. Her şey bana seninle aramızdaki ilişkiyi hatırlatıyordu. Bir girişimci olarak mevcut çıkarların dışında hakim olma ve hükmetme hırsın göz ardı edilse bile bir patron olarak yanında çalışan herkesten aşırı derecede üstündün. Kimsenin çalışması seni memnun etmiyordu. Benden de benim yaptıklarımdan da aynı derecede rahatsızlık duyuyor gibiydin. Doğal olarak ben senin karşında ve çalışanların yanında yer alıyordum. Ayrıca bir insanın başka bir insanı nasıl böylesine küçük görebileceğini, azarlayabileceğini yaşadığım korkuyla anlayamıyordum. Seni aşırı derecede sinirlendirdiğini düşündüğüm çalışanlarını büyük bir korkuyla ve kendi güvenliğim için seninle ve ailemizle barıştırmaya çalışırdım. Bunun için gösterdiğim özenli davranışlar boşuna olurdu. Ne yaparsam yapayım başaramazdım. Daha ileri gitmeli, kendimi ezdirmeliydim. Onlara ilk selamı veren ben olmalıydım. Hatta onları selamımı almak zorunda bırakmamalıydım. Ben önemsiz bir kişiydim. Onların önünde eğilsem bile senin, Yüce Efendi'nin yaptığı haksızlıkları telafi edebilmiş olmayacaktım. Sonunda iş yerinde insanlarla kurmaya çalıştığım ilişki sınırlarını aştı ve daha farklı ortamlara taşındı. Benim yaptığımdan daha tehlikeli ve ciddi sonuçları olmasa da Otla'nın yoksul insanlarla kurduğu ilişkiler de vardı. Hatta bir ara seni çok kızdıran hizmetli kızlarla yaptığı sohbetleri hatırlamalısın. Sonunda iş yerinde korkar hale geldim. Daha liseye bile başlamadan iş yeri benim sorunum olmaktan çıkmıştı. Lise yıllarında ise bu sorun giderek derinleşti. O iş benim yeteneklerime uygun değildi. Hatta sen bile bu işin seni, yeteneklerini tükettiğini söylüyordun. Sonunda bende iş yapacak zeka olmadığını, kafamda farklı işler yapmak istediğimi söyleyerek oradan ayrıldım. İş yeri senin eserindi. Soğukluğum sana acı veriyordu. Bugün bu olay bana sıkıntı vermektedir. Benim o günkü durumumla kendine zorla kabul ettirdiğin açıklamalar annemi biraz olsun sevindirdi. Ben bile olanca çaresizliğim içinde yaptığım bu açıklamadan etkilendim.
Ama ben samimi bir şekilde gerçekten nefret ettiğim iş yerinden beni uzaklaştıran şeyler daha iyi işler yapmak düşüncesi değildi. Olsaydı bu düşünceler bir şekilde ortaya çıkardı. Oysa lise ve hukuk öğrenimim boyunca beni iş yerimden uzaklaştırıp sürükleyen düşünceler bir memur masasında son buldu. Senden kaçmak istiyordum. Aileden de kaçmak zorundaydım. Hatta annemden bile. Oysa sonunda insan her zaman korunurdu. Ama elbette bu korunma seninle ilgili olacaktı. Annem bir çocuğun bağımsızlık mücadelesi için senden ayrı hareket edemeyecek kadar çok seviyordu seni. Her zaman sana sadakat duyuyordu. Hatta giderek de sana daha çok bağlandı. Kendisiyle ilgili konular söz konusu olduğunda kendini küçük sınırlara çekerek, bağımsızlığını iyilik ve şefkat göstererek korumaya çalışırdı. Elbette bu koruma asla seni derinden yaralamamalıydı. Bu nedenle seni korumaya çalışırken senin çocuklarına yönelik ağır yargılarını aklından çok duygularıyla hareket ederek kabullenir oldu. En zor olanı ise Otla vakasında yaşandı. Annemin içinde bulunduğu durumu da göz önüne almak gerekir. O da bu şartlar içerisinde yıpranıyor, giderek tükeniyordu. Dükkanda ve ev işlerinde sürekli kendini harap etti. Ailedeki tüm sorunları iki kat fazlasıyla yaşadı. Onu asıl değerlendiren seninle bizim aramızda kalması nedeniyle çektikleridir. Ona karşı sevgi ve saygı duyuyordum. Ama bizimle ilgili konularda onu korumaktan çok uzaktım. Hemen her durumda ona acımasızca yüklendik. Biz kendi tarafımızdan ona yüklenirken sen de kendi tarafından ona çile çektirdin. Aslında bu bir rahatlamaydı belki de. Kimse kötü bir şey düşünmüyordu. Herkes kavgaya odaklanmıştı. Sen bizimle, biz seninle kavga ediyorduk ve sen de biz de öfkemizi annemden çıkarıyorduk. Sen bizim yüzümüzden annemi üzüyordun. Bu yaptığın çocuk eğitimine olumlu katkısı olabilecek bir şey değildi. Hatta bu yaptıkların bizim ona yaptıklarımızı ve gerçekte haklı olmayan davranışlarımızı bile haklı kılıyordu. Senin yüzünden bizden ve bizim yüzümüzden senden neler çektiğini birlikte yaşadık. Bazen senin düzenine karşı bilinç dışı bir gösteri olarak düşünsek de bizi şımarttı. Senin haklı olduğun durumları hiç hesaba katmadan da söylüyor olsam da ona yapılanlar doğru değildi. Onun hepimize karşı duyduğu sevgi ve bu sevginin bizim mutluluğumuzdan aldığı dayanma gücü olmasaydı bütün bu yapılanlara dayanamazdı.
Kız kardeşlerim zaman zaman bana uydular. Senin karşındaki konumumdan en mutlu olan Vali'ydi. Annemin yakınında duruyordu. Bu nedenle tıpkı onun gibi fazla çaba göstermeden ve zarar görmeden sana teslim olmuştu. Ama sen de onu belki de sana annemi hatırlattığı için sevgiyle kabullendin. İçinde çok az Kafka malzemesi olduğunu biliyordun. Belki de istediğim buydu. Kafka'ya özgü bir şeylerin olmadığı yerde senin de bir talebin olamazdı. Biz diğer çocuklarında olduğu gibi zorla kurtarılması gereken bir şeylerin heba edildiği duygusu yaşanmıyordu. Ayrıca Kafka malzemesi kadınlar tarafından dışarı vurulduğunda seni rahatsız etmiyordu. Hatta biz biraz bozmuş olmasaydık Valle'nin seninle olan ilişkisi daha sevecen olabilirdi. Eli senin kendisine kurduğun çemberi kırmak konusunda çok başarılıydı. O çocukken bu konuda onun başarılı olacağını sanmıyorum. Son derece çekingen, ürkek, ağır hareketleri olan, suçluluk duygusuyla yaşayan, kötü, tembel, aşırı derecede iştahlı, açgözlü bir çocuktu. Değil onunla konuşmak, onunla ilgilenmezdim bile. Neden bilmiyorum, bana beni hatırlatırdı. Onunla aynı eğitim tutsağıydık. Onun açgözlü oluşundan nefret ederdim. Büyük bir olasılıkla ben ondan daha ihtiraslıydım. İhtiras duygusu derin bir mutsuzluğun en önemli göstergesidir. Öylesine ağır güvensizlik duyguları yaşıyordum ki elimde bir şey tutup ağzıma götürdüğümde Eli onu elimden alırdı. Ama tüm bunlar Eli'nin henüz genç yaşta evden ayrılması, evlenmesi ve çocuk sahibi olmasıyla değişti. Neşeli, kaygısız, cesur, cömert ve umut vadeden biri oldu. Senin ondaki bu değişimleri fark etmemene, başarılarını görmezden gelmene inanamıyorum. Eli'ye karşı duyduğun ve içinde yaşattığın kin seni öylesine köreltmiş ki bunu yapamıyorsun. Eli artık bizimle oturmuyor ve senin içinde yaşattığın kin artık bizim güncel sorunumuz değil. Ayrıca Felix'e duyduğu sevgi ve Karl'a duyduğun yakınlık Eli'ye olan kininin önemini azalttı. Sadece Gerti bu kinin telaşını yaşıyor. Otla hakkında ne yazacağımı bilmiyorum. Buna cesaretim de yok. Bunu yazarsam bu mektubun sende oluşturacağını umduğum etkiyi tehlikeye atmış olurum. Normal koşullarda Otla özel bir sorun ya da tehlike yaşamadığında ondan nefret ederdim.
Onun sürekli olarak sana sorun çıkardığını ve sen bu nedenle üzülürken Otla'nın bundan sevinç duyduğunu bana kendin söylemiştin. Bana onu bir tür şeytan olarak tarif etmiştin. Böylesine büyük bir yanlışın gerçekleşmesi için onunla aranıza seninle benim aramda olandan bile daha ölçüsüz bir yabancılaşma girmiş olmalı. Onu artık büyük bir hortlak olarak görüyorsun. Onun kurduğun ilişkinin fazlasıyla zorlanmış bir ilişki olduğunu biliyorum. Yine de bu ilişki aşırı derecede karmaşık ve son derece çözümsüz. Bir de Kafka silahlarıyla donanmış bir tür Löwy var. O burada ve aramızda en iyi olan. İkimiz arasında hiç sorun yaşanmadı. Çünkü ben zaten saf dışı edilmiştim. Geriye sadece acı, iç çekmeler, kaderi kabulleniş gibi içsel çatışmalar kaldı. Oysa siz her zaman kavgaya hazırdınız. Güçleriniz her zaman yerindeydi. Belki ümitsiz ama muhteşem bir manzara, önceleri birbirinize çok yakındınız. Çünkü bugün bile Ot'la seninle annem arasındaki birlikteliğin bir araya getirdiği büyük gücün en temiz ifadesidir. Sizi babayla çocuk arasındaki uyumun mutluluğundan yoksun bırakan gücün ne olduğunu bilmem mümkün değil. Ama bu gelişimin bende gerçekleştiği kanaatindeyim. Senin tarafından zorba davranışların, onun tarafından ise Löwy'lere özgü isyan duygusu, sorunlara duyarsızlık, atalet duygusu ve tüm bunların yanında Kafka bilinci. Büyük bir ihtimalle onun davranışlarını ve yaşam biçimini ben de etkilemiş olmalıyım. Ama benim onun bilinçli bir etkilemem söz konusu değil. Yalnızca babamın karşısında varoluşumla bunu yapmıştım. Ayrıca Ot'la ailenin onun sonuncu çocuğuydu. Zaten olmuş ve belli bir konuma gelmiş ilişkilerin içinde buluştu. Kendini orta yerde duran pek çok veriyi bir araya getirerek kendi yargısını kendisi verebilirdi. Hatta karakter yapısını bir özelliği olarak kendisini senin kucağına mı yoksa karşıtlarınınkine mi bırakması gerektiği konusunda tereddüt yaşadığını düşünüyorum. Herhalde onun eğitimi sırasında bir şeyleri gereğinden fazla ihmal etmiş ve onu kendisinden uzaklaştırmış olmalısın. Aslında birbirinize o kadar benziyorsunuz ki birbirinize son derece uyumlu bir ikili olabilirdiniz. Ben de bu durumda doğal bir müttefikimi kaybetmiş olurdum. Neyse ki sizi her gördüğümde kaybımın önemli olmadığını anlardım. Hiç olmazsa bir çocuğunla tam bir tatmin yaşamanın seni mutlu etmesi benim çıkarlarıma uygun düşerdi. Fakat bütün bunlar sadece bir hayal. Ot'la babasıyla hiç ilgilenmiyor. O da benim gibi kendine bir yol çizmiş ve bu yolda büyük bir kararlılıkla yürümekte.
Onun kendine güvenli oluşu, yaşamında herhangi kaygısı olmayışı onu senin gözünde benden daha kötü biri yapmakta. Senin anlayışınla bakıldığında başka bir değerlendirme yapmak mümkün değil. Hatta onun kendisini senin gözlerinle gördüğüne, senin acını hissettiğine ve bu nedenle üzüldüğüne eminim. Aslında sen bizi çoğu zaman birlikte görüyorsun. Sessiz sessiz konuşurken, gülüşürken ara sıra adının geçtiğini duyup irkiliyorsun. Senden bahsettiğimizi düşünüyorsun. Haklısın da. Eskiden olduğu gibi şimdi de ana konularımızdan biri sensin. Ama sana karşı bir planımız yok. Bütün gayretimizle, bütün sevgimizle, yer yer öfke duyarak, yer yer teslim olarak, yer yer suçluluk bilinciyle senin aramızda var olan ve yaşanan süreci çeşitli nedenlerle birlikte değerlendirmek için konuşuyoruz. Çoktan bir yargıya vardığımızı düşündüğünü biliyorum. Ama senin de bizim gibi zayıf ve çekinceli bir tarafın olduğu için yaşananları değerlendirmeye çalışıyoruz. Aslında bu eğitimin en öğretici tarafı Irma'ydı. O hem sana yabancıydı hem de sana çok yakındı. Senin dükkanına bir yetişkin olarak girmişti. Şefin olmuş ve o etiketle seninle ilişki kurmuştu. Yani senin etkinle ancak kısmen direnç gösterebileceği bir yaşta karşılaştı. Diğer yandan seninle kan bağı olan biriydi. Sana amcası olarak saygı gösteriyordu. Onun üzerindeki gücün bir şef gücünün çok daha üzerindeydi. Buna rağmen o zayıf bedeniyle akıllı, çalışkan, güvenilir, sadık ve seni bir akraba olarak seven, seni şefi olarak kabul eden, hayranlığını duyan ve sonraki ikili ilişkilerinizde bunu kanıtlayan biriydi. Ama ne yazık ki tüm bunlara rağmen o da senin için iyi bir memur değildi. Senin karşında çocuk muamelesi görüyordu. Buna biraz da biz sebep oluyorduk. Senin karakter etkin öylesine büyüktü ki onu eziyor, zayıflatıyor, küçültüyordu. Unutkan olmaya başladı. Hatalar yapmaya başladı. Gülümsemesi giderek güçleşti. İnatçılık göstermeye başladı. Ancak sadece sana karşı bu arada onun fazla alıngan olduğunu, bu nedenle mutlu olmadığını, üzerinde ev sorumluluğu bulunduğunu da söylemeliyim. Bana göre onunla aramdaki ilişki gereğinden fazla karmaşıktı. Bizim için artık sıradanlaşmış olan ama senin insanlara yaklaşımını gösteren ifadeni aktarayım. Bu aziz kız giderken bir yığın sorun çıkardı. Bana senin etkini ve ona karşı yaptıklarını daha farklı cümlelerle aktarabilirim. Ancak burada artık bir kararsızlık yaşar ve yanlışa düşerdim.
Çok uzun zamandan beri işinden ve ailenden uzaklaştığın ölçüde sevecen ve yumuşak biri oluyorsun. Daha özenli, nazik ve saygılı davranıyorsun. Herhalde bir hükümdarın kendi ülkesinin dışına çıktığında zorbalığını sürdürmesi için bir neden kalmaması ve sıradan insanlarla insani ilişkilere girebilmesi gibi bir olay. Freisenbad'da çekilen toplu resimlerde asık suratlı insanların arasında olabildiğince neşeli duruyorsun. Sanki biraz önce söylediğim kral gibisin. Bu durumdan çocuklar da yararlanabilirdi. Yalnız çocuk oldukları için bu fırsatı görebilmeleri gerekirdi. Ancak bu mümkün değildi. Kendi için söylersem ben bunu görebilseydim senin etkini en katı, en bağlayıcı alanında sürekli bulunmak durumunda kalmazdım. Bir aile mefhumundan bahsediyorsun. Ben bu kavramı hep içimde hissettim. Temelde olumsuz da olsa senden içsel olarak kopuşumu sağlayan bu oldu. Ama senin etkilerinin bir sonucu olarak aile dışında insanlarla olan ilişkilerim çok daha olumsuz ilişkilerdi. Başkalarına sevgiyle her şeyi yaptığımı, senin ve aile için hain ve soğuk olduğumu düşünüyorsan yanılıyorsun. Tekrarlıyorum, belki ben çekingen, zayıf bir insan olacaktım. Ama şu an bulunduğum noktayla eğitimime başladığın nokta arasında çok uzun ve karanlık bir yol var. Mektubumu yazarken şu ana kadar bir şey saklamadım. Ama şimdi sana ve kendime itiraf etmekte zorlandığım bazı şeyleri susarak geçiştireceğim. Bu nedenle çizdiğim tablo yer yer netliğini kaybedecek. Bunu yapacak olmamın nedeni kanıtlarımın eksikliği değil. Bunu böyle düşünmemen için söylüyorum. Tam tersine tabloyu katlanılamaz dereceye getiren ciddi kanıtlar var. Bu konuda orta noktayı bulmak zor olacak. Bu noktada bazı şeyleri hatırlatmam yeterli olabilir. Senin karşında kendime olan güvenimi kaybettim. Kendime olan güvenim yerini sınırsız bir suçluluk bilincine bıraktı. Başka insanlarla bir araya geldiğim zaman değişemiyor, onlara uyum sağlayamıyordum. Dükkanda başka insanlara karşı yaptıklarının ağır sorumluluğunu ve ayrıca onlarla benim de paylaştığım hataları düzeltmek zorundaydım. Dükkanda bulunan herkesi açıktan açığa kusurlu bulurdum. Senin bu yaklaşımın nedeniyle evladın olarak kendimi o kişiye borçlu hissederdim. Hem dükkanda hem de aile içinde herkese öğretmeye çalıştığın ve senin ne hikmetse çok memnun olduğun şüpheci karakterin herkesi bir şekilde suçlu görüyordu. Çocukluğumdan beri benim için önemli olan herkesi en azından birkaç kere aşağılamıştın.
Sen bu ağır karakterine katlanabilecek kadar güçlüydün. Belki de ağır şüpheciliğin bir ölçüde senin hükümranlık sembolün gibiydi. Çocukluğumda her yerde tanıdığım insanlar bana mükemmel görünürdü. Onların mükemmelliğine erişemem diye düşünürdüm. Ama senin herkesten şüphelenmen bende de kendime yönelik bir kuşkuya ve diğer insanlara karşı duyduğum çekinceye dönüştü. Yani o konumda kendimi senden kurtaramazdım. Bu konuda yanılıyor olamazdım ve ben insan ilişkileri hakkında hiçbir şey öğrenemeden şüpheci yaklaşımımı, gerçek aile hayatından yoksunluğumu başka yerlerde telafi etmek durumunda olurdum. Elbette ki sen beni seviyordun. Bunu hiç inkar etmedim. Çocukluğumda kendi yargılarımın güvensiz oluşunu düşünmemin nedeni aile hayatında yoksun olmuşum olabilir. Kendimi en azından bu şekilde avutuyordum. Kendime şöyle söylüyordum. Bir takım önemsiz küçük ayrıntıları gereğinden fazla abartıyorsun. Her genç insanın yaptığı gibi. Ama çok sonraları büyüdüğümde dünyaya ilişkin algılarım ve bilgilerim arttı. Kendi kendimi teselli etmeye çalıştığım günler geride kaldı. Senden kurtulmanın yolunu Yahudi inancında da bulamadım. Belki her ikimiz de kurtuluşu Yahudi inancında bulabilir, bu inancın değer sistemi içerisinde uzlaşabilirdik. Ama senden bana geçen Yahudilik inancı da büyük bir belaydı. Yıllar sonra bu Yahudilik inancıyla 3 farklı ilişki içine girdim. Çocukluğumda sinagoga yeterince gitmedim, oruç tutmadım, dini inancımın gereğini yerine getirmedim. Bunun için seni suçladığım kadar kendimi de suçlardım. Burada kendime değil, sana haksızlık ettiğime inanırdım. Yanımda her zaman hazır bekleyen büyük suçluluk duygusu beni hiç yalnız bırakmaz, içimi yakardı. Sonraları genç bir insan olarak Yahudilikten bana geçen hiçlik duygusuyla hareket etmek istemediğim için beni suçlamanın nedenini anlayamaz oldum. Sen en azından saygı gereği bir takım inanç kurallarına uymamı istiyordun. Oysa görebildiğim kadarıyla bu kurallar sadece bir hiçti, bir şakaydı. Hatta şaka bile olamazdı. Yılda 4 kere sinagoga giderdin. Oradaki tavrın bana öyle kayıtsız görünürdü ki adeta duaları bir formalite gereği okuyormuş gibi yaparak dururdun orada. Hatta bazen senin o sırada okumadığını düşündüğüm bir an bana okunmakta olan bölümü gösterir ve beni şaşkınlığa düşürürdün.
Bunları saymazsak orada öyle kayıtsızdın ki ben istediğim an istediğim yere giderdim ve sen bunu fark etmezdin. Orada saatlerimi çoğu zaman esneyerek ve yarı uyur durumda geçirirdim. Sinagogda duyduğum sıkıntıyı bir de dans dersleri sırasında yaşadığımı düşünüyorum. Ben orada küçük değişikliklerle kendimi oyalamaya çalışırdım. Örneğin hahamın bana panayırdaki atış bölümünü hatırlatan cemaat dolabını açtığında ben, hedefe isabet ettirildiğinde açılan dolap kapağını hatırlardım. Yalnız orada dolapta ilginç bir şey çıkarken burada eski ve başsız kuklalar çıkıyordu. Ayrıca sinagogda korkular da yaşadım. Yalnızca orada bulunan insanlardan değil, aynı zaman laf arasında Tevrat'ın beni çağırabileceğini söylemiş olduğun için. Bu korkuyu yıllarca yaşadım. Bunları saymazsak oradaki can sıkıntısını gideren bir şey olmazdı. Yapılan dualar sıradan ve gülünç, ezber gerektirirdi. Ama arada bir sınav yapılıyordu. Bir de senin arada bir sinagoga çağrılman bana toplumsal bir olaya iştirak ettiğimizi düşündürürdü. Bu işi başarıyla yapardım. Arada bir ruhları anmak için sinagogda kalır, ben dışarı gönderilirdim. Niye gönderildiğim konusunu hiç düşünmezdim. Ama zaman zaman orada gayri ahlaki şeyler yaşandığını düşünürdüm. Bu konuda evde yapılanlarsa tamamen laf olsun türünden yapılıyordu. Zaman zaman gülme krizleriyle kesilen bir komedi yaşıyorduk. Tabii bu olayda giderek büyüyen çocukların tepkisi önemliydi. Kısaca söylersem senin bana aktardığın dini inançlar bunlardı. Bütün bunlara bayram günleri babalarıyla sinagoga giden zengin Fuchs'un oğullarını bana parmağınla göstermeni ekleyebilirim. Bütün bu bilgilerle nasıl daha iyi yapabilirdim? Ben bütün bunlardan kurtulmayı tercih ettim. Bu bana daha dürüst bir davranış olarak görünüyordu.